Akşam aktivitem. Kaşar ekmeğim ve sırlar dünyası. Biliyorum. Allah ses ver. Ay hele karının şiretli yüzünden okunuyor. Bak ben de bunlara ilk kız salya sümük ağlayana kadar onun saçlarını eline bir... Gencecik karısın avukarının saçlarını eline dolup çekemedim o merdivenler. Hey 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 hey. Anca ağlıyorlar. Ben olacaktım ki seni oralara nasıl paspas ediyordum. Hımbıl gavur.
Ama buraya kadar.
Şükür bizimki uyandı.
Bir yere gitmiyor.
Aklıma kalbime her gelişinde, ölüyorum her gülüşünde. Seni
Hayat inan çok kısa, belki çıkmayız yaza. Hayat inan çok kısa.
Evet, vapurun sonu nereye çıktı?
Tünelin sonu için yere çıkmıyor.
Günaydın. Ne kadar güzel.
Arkadaşlar önümüzdeki ay Gizem ve bu grup tatile gidiyoruz.
Havuzda çamaşır yıkayacağız.
Sen ne yapacaksın? Akşamdan havluları havuza mı basacaksın?
Eğer ben size o tatilde bak neler ediyorum siz de görün. <laughs> Sabah küçüklükte sucuklu yumurta. Mobilyacı bakmaya diye çıktık, eve gelip yaprak dökümü izliyoruz.
İstemiyorum, istemiyorum. Beni borca sokacak zorla.
Zırıldanma, alçaksın o dediğimi.
İstemiyorum, var benim her şeyim ya.
Hayır hayır, o çok güzel, o çok güzel. Sen o gardırobu alacağız sana, sen dur. Doğan Can'a gardırop almak istiyor. Ben diyorum ki tümden yatak odası takımı al şöyle güzel led ışıklısından.
Mis gibi yatak odam var.
Yo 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 hayır hayır hayır. Sana en kötü o bez gardıroplardan al. <laughs> İnsan sadece gardırobu mu değiştir? Töreli yatak odasını değiştir. Parayı mezara mı götüreceksin? Çoluğun yok, çocuğun yok. Neyse sus, yaprak dökümünün en heyecanlı yeri. Ben bir kere o internetteki mobilyalardan anlamam, mağazaya gidip canlı ellemem, dokunmam lazım.
Ya var burada, daha uyguna bulacağız.
Yok az odan aydınlansın.
Arkadaşlar bana beğendiği mobilyaya bakın Allah aşkına ya.
Çok güzel, ele hoş, ele hoş.
Ulan ben genç kız mıyım, o ne?
Ne almış gelin evini sunuyorsun sen, az biraz iştahla. Evet Doğan Can'ın yatak odası. Ele gidiyor kız.
Ben bunda yatamam.
Az bir dur. Ele gidiyor kötü köhne kara kara somyalar beğeniyor ki insan yatak odasına yatmaya girmez.
Bak ben kendi beğendiklerimi göstereyim.
Bak beğendiklerine bak, hele Allah'ını seversin.
Bak bu güzel.
Hep aynalar parmak izi olsun.
Bir de bu güzel.
Kapkara.
Bir de senin beğendiğine bakalım.
Bak içim açıldı. <laughs> Üstünde led ışığı bile var. Zırıl. Allah aşkına ümmeti Muhammed beğendiği yatak odasına bakar mısınız?
Çok güzel, çok güzel.
Kara bir sunta yanında da bir ayna. Neyi var bu yatak odasının?
Çok güzel. Ulan sen Şey yok ki ucunda püskül yok diye beğenmedin. Ucunda taş yok diye beğenmedin.
Bari millet de neydiler?
Sepette arı gördüm, bugün ben yâri gördüm. Keşke görmem.
Ta Fransalardan hazır, neydi kız bunun adı? San Sebastian getirdim bakın. Paketini açıyorsunuz, borcama döküp pişireceksiniz. Şunu bir insan nasıl becerir bakar mısınız? Bildiğin Hacı teyzenin gün keki.
Ay sen yapsaydın sanki.
Çünkü annem aha cebelleş sanki kol böreği yap böyle bir bor. Bunu daha derin bir kaba dökersin. Ay. Bu eve değil Fransa'dan New York'tan da getirseniz yok anam.
Anne
Bunların provincesi Bayburt. Keteye benzemiş hani lor koy da ye. Allah'ım ben bu evde harcanıyorum ya. Melek ablanın da kapısını çal. Kibar ablaya çaya geldik. Muhteşem San Sebastianlarımızı komşulara indiriyoruz.
değil bile o değil.
Ne yapayım, israf mı olsun? Melek abla. Kesin yemek yapıyorsun şimdi. Bitti mi yemeğin?
Yok, bitmedi.
Bitmedi. Bu kadın hiç yemeği bitmiyor. Bugün ne pişiriyorsun acaba?
Bugün ne pişiriyorum? Bulgur pilavı.
Evet.
Ondan sonra misket köfte, bir de taze yumurtalı taze fasulye.
Vallahi bir de çalışıyorsun değil mi sen?
Aynen.
Ev hanımı da değilsin.
Aynen.
Ev hanımı olanlar da
Makarna pişirmiştim.
Sen var ya sen. Hadi çaya bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bak sadece çaya gelelim dedik. 5 dakikada görüyorsunuz.
Tamam.
Kibar ablam döktürmüş. Çünkü yazın terasta biliyorsunuz ki sacda yufkalarını yaptılar, buzluğa attılar. Ya bizim apartmanın kadınları nasıl hamarat ya. Ah ah. Aslan olsun şimdi ekmeğin arasına sarelle sürer verirdi bize. Bak çağırdığımız halde 3,5 saate gelemiyor. Allah. Kız yazık yazık kendini yıpratıyorsun Melek ablam. Bekar kızım burada otur.
Ben çalışıyorum.
Bir evde de bekar kız varken anası iş yapar, ben burada gördüm.
Ben sabah 5'te uyanıyorum.
Ay yazık, ömrünü çürütüyorsun ablam.
5'te uyanıyorum. Ya.
Kıymetin var mı bari bu kadar işe?
Lan 5'te kalkıyorum. 6'da işten geliyorum. Ne yapayım ev mi?
Etiyorsun sen. Sanki biz çalışmıyoruz. Canım abla, keşke ev hanımı olsaydı Melek abla. Yaz gelir eğlenir, kış gelir meylenir. Bakalım bizim küçük kız ne zaman evlenir hamo. Ay senin çenenin o çenen.
Anneciğim.
Şurada uşak 5 dakika uyutmadınız. Zukkum olasıca.
Hırka istedik ya, üşüdüm.
O Çağla senin boynun altına kilitlenmeye. Kız o paketteki cheesecake değilmiş. Aman Fram, aman San Sebastian değil, limonlu kek mi?
Ama Kerem dedi. Anne bu ona benzemiyor dedi. Ama benim
Oy Çağla senin saçların bitlene Çağla. Ta oradan buraya bana valizle limonlu kek mi getirttirdin kız? Arkadaşlar yabancı dilim yetmedi, ne yapayım? Neyse gene de kek de olsa iyi kabarmamış.
O kadar lafı söyledin, özür dile o zaman annemden hadi.
Ha, peki özür dilerim ama kek olarak gene becerememişsin. Kek olsaydı gene kabarmamış.
Ya bu kek değil değil.
Kek.
Yumurtayı çırpmasını koymuşsun. Bu bir kek değil.
Oş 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 sen zırla.
Kadir.
Sen bugün Yalı Mahallesi'nde miydin?
Yalı Mahallesi'nde anne Yeniköy, koskoca Yeniköy Yalı
Mantıklı.
Yo, burada
Mahallesi'nde ben
Neslihan Hanım gene ağzında maskesi.
dondurma yıkıldı ya.
Hiç düşürmediği.
Gel Kibar abla.
Otur otur otur.
Yemeklerin pişti mi Melek abla?
Kıstım altını. Hadi. Pişmedi.
Kadın bak yemek arası da lokele geliyor. Bu kadar da meziyetler.
Ama Kadir biz bak önceden yaptık, yedik içtik bile biz seni.
Ama siz ev hanımısınız tatlım, ben 6'da çıkıyorum işte. Gece çalışıyorum.
Ya bana bak, yoldurma kendini, ben de ev çalışan bir hanımdım.
İyi de ne yapayım, ev geldim pilav yaptım.
Ay bir senedir evdeyim, gözlerine baktık hadi. Bir senedir evdeyim ya bak.
Ya. 18 sene çalıştın.
Gel Kibar abla. Kibar abla gel gel.